Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bulaşık bulaşık da
Bulaşık makinesi deterjanı.
bulaşık makinesi deterjanı yapacağız. Malzemelerimiz boraks, çamaşır sodası, karbonat, limon tuzu ve yemek tuzu. Şimdi iki, iki yemek kaşığı karbonatımızı dök.
Evet.
Şimdi iki kaşık karbonatımızı döküyoruz. Nerede kaşık? Ha? Şimdi iki yemek kaşığı limon tuzumuzu döküyoruz.
Evet.
Şam, çamaşır suyu sodamızı döküyoruz.
Çamaşır sodamızı koyuyoruz. Evet.
İki kaşık.
Bir kaşık.
Şimdi yemek tuzumuzu döküyoruz.
Ne kadar?
Bir kaşık.
Evet. Evet, al bakalım.
Döktüm. Şimdi ne yapacağım?
Döktün mü tuz?
Evet.
Biraz daha tuz al. Az, az döktün, gördüm ben. Evet.
Bakın yapıyorum. Merdiven Minecraft. Severiz. Şimdi karışımımızı karıştırıyoruz ve ağzını kapatacağız.
Karıştır bakalım.
Benim nerede?
Evet, bence kapağını kapatabilirsin artık.
Evet. Nasıl kandırmadı? Kendi bulaşık makinesi deterjanımı kendim ürettim. Siz de evde yapabilirsiniz. Çok eğlenceli.